Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Serkan Kurt.
Hangi bölgede ekiliş yapıyoruz Serkan Bey?
Hangi bölge? Eskişehir Çifteler bölgesinde ekim yapmaktayız.
Evet, çeşitimiz olan Hünkar kılçıksız çeşidini ektiniz.
Evet.
Ee, dekara kaç kilo tohum kullandık?
otuz otuz iki kilogram dekara bir ekişimiz oldu.
Hangi ayda ekiliş yaptık?
Ekim'in yirmisi ile otuzu arasında bir ekiliş yaptık.
Doğrudur. Ee, peki tabandan ne kullandık gübre olarak?
Tabana on beş kilogram D A P, üst olarak da sadece on beş kilogram şey yirmi altılık attık.
Peki burası sulu mu, kıraç mı bölge?
Sulu bir bölgemiz burası.
Kaç su verdik?
İki su verdik.
Anlıyorum. Çok güzel. Ma- maşallah. Görüntü harika. Peki çeşitten memnun musunuz?
Kesinlikle memnunuz.
Kardeşlenme olsun, soğuğa dayanım olsun.
Evet, kesin hepsi her konuda bizi şaşırtmadı burada. Güzel çıktı.
Teşekkür ederiz. İyi sezonlar dileriz. Bereketli olsun.
Teşekkürler.
Merhabalar değerli Taşpınar Tarım ailesi. Bugün Eskişehir ili Çifteler ilçesi Sait Halim Paşa mahallesindeyiz. Çiftçimiz Semih Şan Beyefendi'nin ekmiş olduğu Payitaht ekmeklik buğdayımızın arazisinin kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bu arazimiz Kasım ayının başı gibi ekilmiş bir arazidir. yirmi iki kilogram tohum kullanılmıştır. Tabandan kullanılan gübre ise on beş kilo D A P, on kilo amonyum sülfat olacak şekilde karıştırılıp atılmıştır. Üstten kullanılan gübre ise on beş kilo üre, yine on kilo amonyum sülfat olacak şekilde karıştırılarak atılmıştır. Bir kez sulanmış olan arazimiz görüntüsü bu şekilde. Çiftçimiz memnuniyetini dile getirdi. Kendisinin işleri olduğundan dolayı bizlere eşlik edemeyeceğini söyledi. Arazimizin görüntüsü bu şekilde. Bereketli sezonlar dileriz.